Arkadaşlarım, yine burada Genç Girişimciler Kurulu, Kadın Girişimciler ve Disiplin Kurulu, Baş, Kurulu Başkanlarım da bulunuyor. Ve bugün bir araya gelmemize sebep olan değerli Aksaray'ımızın çok kıymetli gazetecileri, basın mensupları. Ben de sözlerime başlamadan önce hepinizi Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Hepinize bugünkü vermiş olduğumuz kahvaltı programına geldiğiniz için hepinize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli basın mensupları, bugün demokrasimizin en temel taşlarından biri olan halkın doğru bilgiye ulaşmasını sağlamak için gece gündüz demeden çalışan gazetecilerimizin ve basın emekçilerimizin günüdür. on Ocak sadece bir meslek kutlaması değil, aynı zamanda gazeteciliğin toplumdaki kritik rolünün hatırlatıldığı bir gündür. Bu anlamda tüm basın emekçilerine saygı ve şükranlarımızı sunuyor. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor. Sağlık, huzur ve başarılar dileyerek sizlere bu yıl odamız içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında bilgi vererek daha sonrasında da toplantımızı sonlandırmak istiyorum. Değerli basın mensupları, odamızla ilgili bilgilere badabında şöyle baktığımda iki bin yirmi dört yılı içerisinde odamız içerisinde verilen hizmetlerde on bir bin sekiz yüze yakın belge vermişiz. Yine bunun içerisinde ticaret sicil tescil sayısı iki bin yedi yüz yedi, K belgesi iki yüz üç, iş makinesi üç yüz on beş ve sayısal topograf olmak üzere iki bin dört yüze yakın belge vermişiz. Yine kapasite ve ekspertiz raporu olmak üzere üç yüz otuz bir, mesleki yeterlilik belgesi beş yüze yakın, e-imza altı yüz elli iki. Yine her zaman her ortamda söylediğimiz gibi diyoruz ki Aksaray büyümeye devam ediyor. Aksaray çok hızlı bir şekilde büyüyor diyoruz. Tabii ki bu söylemleri söylerken de genelde karşılaştığımız toplumda söylenen cümle şu: ya başkanım, ekonomik anlamda ülkede sıkıntı varken Aksaray nasıl büyüyor? Arkadaşlar, her açılan bir iş yerinin ilk geleceği yer ya ticaret ve sanayi odasıdır ya da diğer sivil toplum kuruluşları olan yerlerdir. Şimdi iki bin yirmi üç yılına baktığımızda açılan şirket sayısında iki bin yirmi üçte yedi yüz otuz beş firma yeni şirket açılışı için müracaat etmiş. O yıl içerisinde kapanan sayısına baktığımızda da iki yüze yakın firmanın kapatıldığını görüyoruz. Yine iki bin yirmi dört yılına baktığımızda dünya krizinden bahsediyoruz tabii ki bu arada. altı yüz seksene yakın firmanın açılış gösterdiğini, yine iki yüze yakın firmanın da kapanmış gösterdiğini görüyoruz. Bu şunu gösteriyor, Aksaray büyümeye devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıllar içerisinde de bunun devamı gelecek. Her ortamda söylüyoruz, hedefimiz büyük şehir olma yoluna doğru gidiyoruz. Bizler iş dünyası olarak diyoruz ki Aksaray on yıl içerisinde büyük şehir olacak arkadaşlar. Biz buna inanıyoruz. Bugüne kadar söylediğimiz her söylem e, karşılığını buldu. İleriki zaman içerisinde bu söylem de gerçekleşecektir diye düşünüyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii göreve geleli tam iki yıl olmuş. İki yıl içerisinde projelerimizi her yıl bir proje açıklıyoruz. Dedik ki biz neler yapacağız, neler edeceğiz diye. Biliyorsunuz göreve geldik. Üç ay içerisinde hemen Ortaköy'ümüzde bir galericiler sitesi projesi sunduk. Lansmanını yaptık ama malum sebeplerden dolayı bu proje biraz gecikti. Burada da arkadaşlar birazdan yansıtırsanız Ortaköy Galericiler sitesimizin temelini attık. Şu anda üç bloğumuzun çalışması bitti. Bu yıl sonu itibariyle yaklaşık elli altı dükkanımızı inşallah oradaki üyelerimizin hizmetine sunmanın e, mutluluğunu hep birlikte yaşayacağız. Biliyorsunuz turizm, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası bu dönem turizmle ilgileniyor. Turizme ağırlığımızı veriyoruz. Sayın Valimizin önderliğinde yaklaşık altıncı altıncı Çalıştay programımızı gerçekleştireceğiz. Aksaray'ın tarım, hayvancılık ve sanayi alanında çok iyi yerlerine geldiğini ama verilere baktığımızda, ekonomik verilere baktığımızda turizm alanında bir gerileme olduğunu görmüştük. Bunu Sayın Valimize, belediye başkanımıza, vekillerimize dile getirdik. Bununla ilgili neler yapılabilir diye çalıştaylarımızı yapıyoruz. Ve Aksaray'ımızın e, inşallah ileriki zaman içerisinde bir turizm kenti haline getirmek için de çalışmalara devam ediyoruz. Tabii biz de oda olarak ne yapabiliriz diye arkadaşlarla beraber istişareler gerçekleştirdik. Bu istişareler neticesinde o bölgenin kalkınması için bir örnek rol model olması için Selime bölgesinde bir yer tespit ettik. Bu yerle ilgili bir girişimde bulunduk ama D S İ'nin oradaki vermiş olduğu bir karar neticesinde su taşkın alanların çekme alanlarıyla alakalı bir e, karar verdiğinden dolayı bu projemiz biraz geriye çekildi ama Sayın Valimizin girişimleriyle D S İ Genel Müdürü'nün e, geçen haftalarda tekrar buraya gelerek bölgeyi yerinde incelemesinden sonrasında bize Sayın Valimiz şu müjdeyi verdi. Dedi ki inşallah projenizi hayata geçireceksiniz. Çünkü oradaki e, köprülerle alakalı genişleme alanları yapıldıktan sonra bizim de o projemiz tam anlamıyla oraya uyum sağlıyor. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde bu projeyi de hayata geçiririz diyoruz. Tabii ki sadece Selime değil, e, Selime'den önce de biz Güzelyurt bölgesinde bir yere talip olmuştuk. Ama net nitekim de Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası ne zaman nereye elini atsa orada muhakkak bir heyecan yaratılıyor. Orada ister istemez bazı sıkıntılar yaşanılıyor. Ee, Güzelyurt bölgesinde de bir projeye talip olduk. Ama karşımıza orada da e, köylere hizmet götürme birliği adı altındaki bir kurumdan dolayı bir sıkıntı yaşadık. Şu an için oradaki projemizi geri çektik. Biz Selime bölgesine odaklandık. Eğer yerimize bize e, Verirlerse biz Selime bölgesine turizm projemizi gerçekleştireceğiz. Şimdi göreve geldiğimizde şunu söyledik. Dedik ki mobilyacıları bir yere toplayalım. Mobilyacı üyelerimiz var. Şehrin içerisi dar, şehrin içerisi çekmiyor ve mobilya e, satışı yapan üyelerimiz e, ürünlerini güzel bir şekilde sergilemiyor diye. Bununla ilgili belediye başkanımızın da zaten e, seçim programları içerisinde sürekli söylediği, o da e, bu projeyi e, seçim beyannamesine koymuştu. Mobilyacılar sitesini yapalım diye. Tabii bununla ilgili gelişmeler devam ediyor arkadaşlar. Hatta sadece mobilyacılar sitesi değil, şehrimizin bazı kesiminde üretim yapan, bazı kesimindeki şehrin içerisinde ve şehrin kenar kısmında kalmış birçok üyelerimizin, farklı sektördeki üyelerimizin talepleri var. Biz bunu belediye başkanımıza da ilettik. Vekillerimizle de istişareler yapıyoruz ve şu anda e, geçen hafta içerisinde bir kooperatif kuruldu. E, Aksaray ATSO Mobilyacılar Sitesi Kooperatifi diye. Bu üniversitenin yanında e, altı yüz dönümlük bir arazi var. Bununla ilgili Aksaray Belediyesi, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası ve vekillerimizle ortak bir görüşme neticesinde yine Aksaray, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası'nın e, işi üstlendirildiği inşallah bir kooperatif kurup ileriki zaman içerisinde de e, Aksaray'ımıza bir mobilyacılar sitesi kazandırmayı düşünüyoruz. Yine oda hizmet binamızın içerisinde arkadaşlar hem e, binamızı biraz daha güzelleştirdik. Oradaki personellerimizin gerek e, içerideki yaşam ortamlarıyla alakalı sıkıntılarımız vardı. Tadilatlarımızı gerçekleştirdik. Burada ekranda gördüğünüz gibi Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyelerine hizmet verebileceği odamızın ön tarafına bir restoran projesi gerçekleştiriyoruz. Bu yıl itibariyle temelini atacağız. Yıl sonu itibariyle de bu projeyi hayata geçireceğiz. Çok hijyen, çok güzel, çok modern bir e, restoran projesi olacak inşallah. Yine az önce de söylediğim gibi e, odamızın teknik altyapısını da şu an itibariyle yenilemeye başladık. E, İnşallah iki aya kadar da bu işimizi de bitireceğiz. Ben biraz da sizlere özellikle e, sanayi anlamında, organize anlamında biraz bilgi verip sonra da toplantımızı sonlandırmak istiyorum. Hepinizin bildiği gibi Aksaray Organize Sanayi Bölgesi bin üç yüz hektardan oluşmakta arkadaşlar. Ama daha sonrasında tabii ki elimizde mevcutta yer kalmadığı için iki yüz hektarlık bir alan daha şu anda açmaya doğru gidiyoruz. Yerimizi aldık, parselasyon çalışmaları bitti. Şu anda organize sanayi bölgemizde beş yüz seksen sekiz parselin beş yüz seksen altısı tahsisi yapıldı. üç yüze yakın fabrikamız üretime devam ediyor. on sekiz binin üzerinde çalışanımız var organize sanayi bölgesinde.
E, büyüklük bakımından baktığımızda Türkiye'nin en büyük parsel e, büyüklük bakımından, arazi bakımından on ikinci sırasında yer alıyoruz arkadaşlar. E, I S O beş yüze giren sekiz tane firmamız bulunmakta. Biliyorsunuz iki bin on üç yılında yine Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı iken arkadaşlarımızla birlikte dedik ki iller ilçeleriyle bir sloganıyla çıkmıştık. Hiç unutmuyorum, o gün burada Rasim Gül Başkanım da var. Beraber Ortaköy'de e, ilk toplantımızı gerçekleştirmiştik. İlçelere O S B kurulmasıyla alakalı e, çok şükürler olsun. Bugün Aksaray, e, Aksaray e, sanayisi bakımından baktığımızda ilçelerimizde şu anda beş tane, bir de Hasan Dağı ile birlikte altı tane O S B'lerimiz kuruldu. Şu an itibariyle de Sultanhanı, e, Güze-, e, Sultanhanı, Ortaköy ve Eskil'de de şu anda tahsisler verilmeye başladı. Temellerimiz atılıyor. Ee, yakın zaman içerisinde de ilçelerimizde de artık O S B fabrikalarını görmeye, görmeye başlayacağız inşallah. Aksaray sadece merkez olarak büyümüyor, ilçeleriyle büyümeye devam ediyor. Şimdi burada enteresan bir şey daha söylemek istiyorum. Tabii ki sanayimiz büyüyor derken biz bunları az önce söylediğim gibi ezbere konuşmuyoruz. iki bin yirmi üç yılına baktığımızda bir milyar altı yüz beş e, milyar gibi dolar gibi bir rakamla Türkiye sıralamasında yirmi üçüncü sıraya sıradayız arkadaşlar ihracata baktığımızda. iki bin yirmi dört yılına baktığımızda ise bir milyon yüz altmış yedi milyar dolarla da Türkiye sıralamasında yirmi dokuzuncu sırada yer alıyoruz. seksen bir vilayette yirmi üçüncü yirmi dokuzuncu sıralama, e, çok iyi. Önümüzde çok büyük şehirler olmasına rağmen Aksaray'ımız, e, ihracatta çok iyi yerlerde. Tabii bu bizi tatmin ediyor mu? Etmiyor. İnşallah yeni açılan alanlarla, yeni gelen firmalarla daha iyi yerlerde olacağız. İstihdam konusunda baktığımızda tabii bizi bir gelecek dönemde bekleyen en büyük sıkıntılardan bir tanesi de eleman sıkıntısı, kalifiyeli eleman sıkıntısı. Ee, Aksaray işsizlik rakamlarına baktığımızda Türkiye ortalamasının çok çok altında arkadaşlar. yedi nokta iki gibi bir, e, puanlamayla Türkiye ortalamasının çok çok altında. Yine tabii ilin talepleri konusuna baktığımızda geçenlerde Cumhurbaşkanı yardımcımız geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ekonomi İşlerinden Başkanı, geçmiş dönem Ekonomi Bakanlığımızda Sayın Nihat Zeybekçi de buradaydı. Ee, Nihat Bey, Sayın Bakan Aksaray'ı çok iyi biliyor. Özellikle Hasan Dağı bölgesindeki bütün çalışmalarla alakalı biz kendisine bilgi verdiğimizde de şunu gördüm. Bizden çok daha bilgili, çok daha tecrübeli olduğunu gördüm. Aksaray'ı çok iyi bilen birisi olduğunu gördüm arkadaşlar. İş dünyası ile ilgili bir toplantı gerçekleştirdik. Toplantının temel ana unsuru tren yoluydu.
Şahsım olarak da belki birçok arkadaşımız duymuştur, bilmiştir. Artık Aksaray'ın trenle alakalı olmazsa olmazının olduğunu, hatta artık bu tren konusunun Aksaray için bir alay konusu olduğunu da orada açık yürekli bir şekilde hem Cumhurbaşkanı yardımcımıza hem de Sayın Bakan'a dile getirdim. Biz her ortamda, her platformda bunu dile getiriyoruz, getirmeye de devam ediyoruz. Tabii bunlar yetiyor mu? Yetmiyor. Ama dediğim gibi bizim en büyük eksiklik yanımız sadece tren değil, turizm konusunda ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. Bu konuda da iş dünyası olarak Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Öncü Kuruluşu olarak da elimizden geldiğini yapmaya devam edeceğiz. Ee, ne geliyorsa, ne gerekiyorsa şehir için her zaman var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ee, bu duygu düşüncelerle tekrar katılım sağladığınız için hepinize hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben hepinize ayrıca bir kez daha teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Hakikaten burada bulunan birçok arkadaşlarımız, arkadaşlarımızın yapmış olduğu haberlerden dolayı, vermiş olduğu demeçlerden dolayı, doğru demeçlerden dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bizler tabii ki görev yapıyoruz, görev yapmaya da devam ediyoruz. Hatasız kul olmaz arkadaşlar. Hatalı da olabiliriz. Her zaman söylüyorum, eleştiriyi en çok seven kişilerden birisi benimdir. Ben bunu birçok arkadaşıma da söylemişimdir. Eleştiri insanın kendisine çeki düzen vermesini sağlar. Ama eğer bu eleştirinin dozu kaçtığı zaman özellikle insanların hassas noktaları vardır arkadaşlar. Benim en hassas noktam şudur. Elhamdülillah bugüne kadar hiçbir şekilde haram lokma yemedik. iki bin on üç iki bin on sekiz yıllarında kendi kendini teftiş ettiren tek başkanım. Gümrük Bakanlığı'na yazı yazmışımdır. Görevim bitmeden önce gelin bize burayı teş-, e, teftiş edin. Ya dediler ilk defa görüyoruz kendi kendini teftiş ettiren bir başkan. Bir organize sanayi yönetim kurulu üyeliği yaptım. beş yıl boyunca bir Allah'ın kulu şunu diyemez. Kendisine ikinci bir yer aldı diyemez. Alıp sattı da diyemez. Emlak işiyle uğraşıyorum. Ama gördüğüm kadarıyla maalesef biz e, ne, ne zaman nereye elimizi atsak işte bir Ortaköy projesi gerçekleştirelim dedik arkadaşlarımla birlikte. O gün hiç unutmuyorum. Deprem sonrası biz projenin lansmanını yaptık. Yer talebinde bulunduk. Yerimiz verildi. İşte bize verilen vaatler vardı. Tamamen bir dedikodu, bir fitne, fesat, insanlara dükkanlarını verdik. Hiç unutmuyorum, kırk dört dükkan yapacaktık, otuz altı dükkanımızı verdik. Ortaya çıkan bir fitne, fesat sayesinde arkadaşlar odamıza gelip üyelerimiz tarafından özellikle çok ciddi anlamda e, kötü görüntülere, kötü dedikodulara sebebiyet oldu. Ama bizler yılmadık.
Yılmadık arkadaşlar. O gün hiç unutmuyorum. iki milyon T L'ye dükkan sattık. Ve biz dedik ki biz bu projeye inanıyoruz. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla. Biz gerekirse kendimiz yapacağız dedik. Bırakmadık, devam ettik. En son işte dükkan alamayan arkadaşlar Ortaköy'de toplantılar gerçekleştirdim. Vatandaşın söylediği cümleler şu. Bize öyle bir anlattılar ki, öyle şeyler söylediler ki başkanım, hakkınızı helal edin dediler. Ve biz geçen on sekize yakın dükkan verdik ve hala da şu an dükkan vermeye devam ediyoruz. Ve arkadaşlarımıza, arkadaşlarımızdan gelen tepki şu. Ya biz o gün niye almadık, niye etmedik ve hala ucuz olduğunda ve biz onlara hakikaten çok uygun şartlarda verdik, vermeye de devam ediyoruz. Şimdi biz her zaman elimizi taşın altına koymaya, gövdemizi koymaya varız arkadaşlar. Bu şehrin neye eksikliği var? Tanıtıma eksikliği var. Doğru mu? Doğru. Biz iş dünyası olarak dedik ki bu dönem tanıtım yapalım. Tanıtımın neden geçiyor? Tanıtım şehri tanıtmakla geçiyor. Turizmle geçiyor. Sanayisiyle geçiyor ve sporuyla geçiyor. Aksaray Ticaret ve Sanayi Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz bizi çağırarak dedi ki arkadaş iş dünyasının Aksaray Spor'un arkasında olmasını istiyoruz. Şimdi biz Aksaray Spor, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası olarak girdik ve şehrin ileri gelen iş dünyasını bir araya getirdik. Dedik ki tanıtıma ihtiyacımız var. Aksaray Spor'un sizlere ihtiyacı var. Şimdi ne yaptık? Şehirdeki sanayicileri biz bir araya getirdik ve takıma destek verdik. Takım geçen yıl burada spordan anlayan arkadaşlarımız var. Lig boyunca kırk iki puan almış ve yarım ligde bu yıl kırk bir puan mı aldık? kırk bir puan aldık arkadaşlar. Şimdi şu anda biz birinciydik, ikinciyiz. Biz hala kendimizi birinci görüyoruz. Çünkü birinci olan bir takımı yendi ve iş dünyası Aksaray Spor'un yanında. Ama görüyorum, gördüğüm kadarıyla ve gelen duyumlara bakıyoruz, seslenişlere bakıyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası'nın sporla ne alakası var? Arkadaş, biz Aksaray'ın adının geçtiği her yerde varız, var olmaya da devam edeceğiz. Bizi yanlışlarımızla bizi yazın, çizin, seslenişte bulunun. Ama biz bu şehrin atan damarların hep yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Yanlış mı yaptık? Yanlış yaptım diyen kesim var. Ama biz yanlış yaptık demiyoruz ya doğru yaptığımızı düşünüyoruz. Ve doğru yapmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bırakmayacağız. Serzenişler oluyor, olabilir. Biz bunlara boyun eğmeyeceğiz. İşimize bakacağız.